İnternette görmüş olduğum aktif karbon ile diş beyazlatma, aktif karbon ile diş temizliği formülünü deneyeceğim. Diş fırçamın üzerine diş macununu koydum. Şimdi bu diş macununu aktif karbona batıracağım. Üzerine diş macunun üzerine aktif karbon ile bulayacağım. Ondan sonra bu şekilde bununla dişimi fırçalayacağım. Bir süre bu şekilde diş fırçalamaya devam edeceğim. Bakalım diş beyazlatmaya etkisi olacak mı? Bunu deneyeceğim. Aktif karbonun birçok özelliği var. Zehirlenmelerde, mide bağırsak sindirim sistemi temizliğinde, ondan sonra su arıtma sistemleri temizliğinde ve vesaire vesaire birçok farklı yerde kullanım alanları var. Çok faydası olan çok önemli bir madde. İşlevlerinden, kullanıldığı yerlerden birisi de diş temizliği olarak geçiyor. Yani diş beyazlatmada kullanıldığı söyleniliyor. Bunu merak ettim. Bunu denemek istedim. Ondan dolayı ilk denememi bugün bu video ile yapacağım. Devamında getirmeye çalışırım. Eğer etki görürsem, faydasını görürsem sıradaki videolarda bahsederim bundan, etkisinden. Olumlu etki görüp görmediğimden. Şimdi şu şekilde yapıyorum. Diş macunumu aldım diş fırçasının üzerine. Bunu aktif karbonun içine batırıyorum. Şöyle. Bakın, aktif kömür ya da aktif karbon ikisi de aynı şey. Aktif karbon ya da aktif kömür diğer ismiyle <clears throat> bu şekilde toz halinde aldım ben. Bunu bulmak bu arada çok zor. Ben zor buldum. Şehir dışından özel getirttim. Şöyle içerisine batırıyorum. Hop hop. Bir dakika. Şöyle göstereceğim. Şöyle. Evet, bakın. Tamamdır. Bayağı bir bulandı. Evet, tamamdır. Şimdi gidip bununla dişimi fırçalayabilirim. Biraz.